Arkadaşlar ikinci el araç alımlarına dikkat edilmesi gereken konular video serimizde bugün sizlere iç ekspertiz konulu bir video çekeceğiz. İnşallah faydamız olur. İç ekspertiz nasıl yapılır? Bununla alakalı bir arabamız var. Lüks segment sayılabilecek bir araba Türkiye'de. Böyle pahalı bir araba satın alacaksanız kontrollerini iyi yapmakta fayda var. Sonrasında zarar etmeyesiniz. Arabamızda bir tane sunroof var. Bunun sunroofunu mutlaka kontrol edin. Sunroof takıntılı bir şekilde, takıntısız bir şekilde çalışıyor mu? Ee, problemsiz çalışıyor mu? Kontrolünü yapın. Sonrasında elektrikli aynalarımız var. Elektrikli aynaların içeri kapanıp kapanıp bazı paketlerde kapanmayabiliyor. Kapanıyorsa kapanıp kapanmadığından emin olun. Sonrasında aynaların ee, ikisinin de çalışıp çalışmadığından emin olun. Mutlaka kurcalayın. Sonra ön camları ve arka camları indirip kaldırın. Bunları yaparken gözünüzde de sürekli düğme arayın. Yani arabanın her yerini kurcalamakta fayda var. Klimasını kontrol edin. Klimasını açın. Yeteri kadar soğuk üflüyor mu? Sonrasında emniyet kemerlerini kontrol edin. Emniyet kemerlerimiz çalışıyor mu? Ki bu lüks arabalarda bu gibi arıza var. Cep yakabiliyor. Bunları kontrol etmekte fayda var. Sonrasında iç ekspertiz bittikten sonra yola çıkıyoruz.
Ee, yol testindeyken mutlaka böyle bol dönemeçli, böyle tekerli direksiyonları tamamen çevirip e, ilerleyebileceğiniz bir yol seçin. Direksiyon tamamen döndüğü zaman aks kafalarında bir problem varsa ses yapacaktır. Teybi kapatın, arabayı dinleyin. Anormal bir ses geliyor mu? Özellikle dönemeçlerde alt takımdan tak tuk bir mutlaka bir ses yapacaktır. Bundan emin olun. Sonrasında düz yolda ilerlerken direksiyon titriyor mu? Direksiyonda bir vibrasyon varsa jantlar yamuk olabilir. Jantlar yamuksa E, direksiyon titrer. E, sonrasında bu size masraf çıkarabilir. Yine e, arabayı sert kullanın. Yani yol müsait bir yol bulun dedik. Bu yolda da arabaya yüklenin. Yani arabayı ne kadar zorlarsanız varsa bir problem ortaya çıksın. Öbür türlü zaten nadir sakin bir kullanımda bunlar ortaya çıkmayacaktır. Mutlaka arabayı zorlayın. E, seyir halindeyken sol aynadan, sağ aynadan, dizel arabalarda, dizel araba e, duman atıyor mu ona bakmaya çalışın. Seyir halinde yap- yapıyordur e, bunu genellikle. Rolantide yapmayabilir. E, frene basıldığında e, bir ses geliyorsa, bir anormal bir ses duyuyorsanız fren balatası bitmiş ve diske binmiş demektir. E, dolayısıyla hem diski bozar hem e, balata yok demektir. Al, al, böyle bir arabayı satın alırsanız hem disk hem balata masrafı size mal olabilir. Frene basıldığında bir ses gelmemesi lazım. Frene böyle hafiften basıyoruz ya, ses gelmemesi gerekiyor. Bundan emin olun. Son olarak e, arabayı dinlemeye çalışın. Teyip meyip dediğim gibi kapalı. Arada sırada bir duvar bulursanız o da çok iyi olur. Camı indirip e, duvara paralel giderseniz eğer bir ses geliyorsa onu da duymuş olursunuz. Bunu yapın. E, son olarak kontrolün güvene mal olmalı ticaretler diliyorum ben.